Drive hard. Drive Mustang.
Var. Konuyu ortada gittikten sonra ve de şu arkadaki sesleri aldıktan sonra söyleyeceğim. İnşallah video çıkar, en az 7. ya da 8. deneme. Ya hackerları ölüyorum ya teamleri ölüyorum. Oh my god. Abi sen niye aldın o chest'i şimdilik? Neyse şuradan gidip kılıç bulmak istiyorum. Ondan sonra o ortada baya baya bir epic chest var. Tamam, kılıcımızı bulduk. Şimdi parkur yeteneklerimi sergilemek istiyorum derken düştüm. Hop. Şimdi bunu böyle kesmem lazım.
Oyun oynuyor. Ha? Kimse aramıyor.
Özür dilerim arkadaşlar.
Oyun şu an.
Durumdan dolayı çok özür dilerim. Oh my godness. Şimdi şunu şöyle, şöyle. Şunu da şöyle yaptık mı? Yukarısı kapandı mı? Bana mı öyle geliyor? Az önce gelen sesten dolayı özür dilerim. Kardeşim vardı yanımda. Kusura bakmayın. Bu arada 14 kişi kaldı. Hemen yukarı çık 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 çık. Tamam, çıktık yukarı. Burada bir double var. Bunu da almamışlar. Şöyle topla hepsini. Şunu üçe koy. Şunları atabiliriz. Adam mı var? Of, orada team, onların hepsi teamlerse yani ya özür dilerim arkadaşlar.
Ay,
Çok özür dilerim bu yüzden. Neyse ben konuma devam edeyim. Konum şey, PvP'de nasıl gelişebiliriz ya da nasıl geliştirebiliriz PvP'mizi. Aynı şey ikisi de. Neyse. PvP'mizi geliştirmek için ilk önce güzel bir mouse almamız lazım. Bu mouse'larda gaming mouse'lar olursa daha da iyi olur gibime geliyor. Ve onlar teamler mi? İnşallah değiller. Üçlü teamlerse çok zor olur benim için. Yok. Iron Set katliam yaptı orada. Ezdiyorsun, gel bana, gel bana. Ah, korkudan Golden Apple yedi. Oh my god.
Oo, çok güzel kapışma var orada, yes. Ya bu adam ne böyle, bu hacker'a bir şeye benziyor ama çok fena şeyler oluyor orada. Kapışın beyler. Team. Team team team. Team team team. Daha taş kılıcım yok. Team. Kaçalım şuradan bir. Taş kılıç bulsam benim için sorun değil de. İşte taş kılıcım yok. Şurada oh, baba. Full iron'ım. Abi 3 diamond. Şaka mısın? 3 diamond. Hemen ortadan bir diamond kılıç yapacağım. Evet, PvP'de nasıl gelişebiliriz konusuna devam ediyoruz. Nasıl gelişebilirsiniz? İlkten güzel bir mouse. Ondan sonra kendi tıkınızı test etmeniz lazım. Mesela saniyede kaç tık vuruyorum gibisinden. Bunları test etmeniz lazım. Tıkınız iyi ise PvP'niz de o kadar iyidir yani. Ben öyle biliyorum. Bildiğim kadarıyla anlatıyorum. Tıkınız iyi ise PvP'niz de o kadar iyidir de o adamı kesmem lazım. Ya da başka bir adam kesmem lazım. Herhangi bir adam gelsin. Ondan sonra tıkınız ne kadar iyi ise o kadar gelişmişsinizdir. Artı oltayı bir de yayı kullanma hızınız daha da iyi olması lazım PvP'de gelişmek için. Abi hacker mısın sen? Hacker mısın sen? Al işte. Ya bu yapılır mı bana? Abi Golden Apple alamadan. Neyse kaç abi kaç. Şurada shift basalım Yusuf. Astır. Adam iyi oynuyor. Yusuf çok iyi oynuyor. Ya da çok iyi clean up'çı. Ne diyeyim ben? Abi team misiniz ya? Yok değillermiş. Kapışıyorlarmış. Üf. Okey. Şuna diamond atayım. Ay rek.
İyi oynuyor şu Yusuf mudur nedir işte. Türk. Türk oldu aldı. Başka birisiyle team oldum. Siz kapışın. Ha, yandı. Çok güzel. Abi sen benim Golden Apple'ımı yedin. Koşarak ok mu atıyorsun? Ve de ikinci Golden Apple yedin. Neyse kapışın abi. Şimdi bu da bana dalacak. Oh my goodness. Yani şu an çok fena heyecanlı bir video oldu. Artı 4 kişi 2 ve 2 kaldık. Run. Ha, bana geliyor. Run. Run. Kaçıyoruz abi. Canımın fullenmesini bekliyorum. Kaç. Şu diye sordu al. Çok iyi oklamamız lazım ki gelmesinler bize. Oh my goodness. Canım çok az. Hop. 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 Abi kaç. 3 kalp. Onun canı çok az. Şu dimesi midir nedir? O yüzden kaçıyor. Go. Çok bayağı bir atraksiyonlu bir video oldu. Birini kestim, biri geldi. O birbirlerine vurdular. Şimdi onlar kovalıyordu. Şimdi biz kovalıyoruz. Şu Dimri'nin çok az canı kaldı. Artı lagger. Ya da ben lagger'ım. Abi, of, Golden Apple yedi. Kötü oldu bu. Of of of, fuck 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 fuck. İki tane şeyim, okum kaldı.
Abi çok hızlı güzel bir video oldu. Abi aldılar beni ortalarına. Öldüm. Kaçmam lazım. Kaç. Run Force run. Ama gelmiyorlar bana. Şu dimri midir nedir? Sen gel bakayım. Bu adama ghost kill yapsam mı? Ghost kill. Abi bütün her şeyi attım. Heh, okları geldi tamam. At şunu. Nerede bunlar? Uf. Katniss mı? Hayır değil. Abi bırakacağım, siz ikiniz kapışın orada. Hiç uğraşamam video çıkması için kaç eldir video denemesi yapıyorum. At at. Kaç eldir yani 5-6 eldir video denemesi yapıyorum. Neyse şurada hemen gideyim. 10 saniye içinde de beni öldürecek hali yok yani. Of, F1'e bastım yanlışlıkla. Hemen F3'e yapalım. Adam bizim ortamızda. 1. Abi kapışın. Kapış git. Kapışın onunla. I will let you win. Kapış. Thank you brother. Çok teşekkür ederim. Okum bitti. Ha, çarpıl sen git orada. Oh, thank you. Oh my god. Bir çarpıl. Teşekkürler. Evet. Heyecanlandım, video çıktı. Teşekkür ederim bu arkadaşın şeyinden. Festerland 123'ten. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu yorum atmayı, bir de videoyu likelamayı unutmayın. Bay bay.